Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Unity dersimizde kod ile nesneyi döndürme işlemini nasıl yaptığımıza bakacağız. Ayrıca uygulamamızda nesne birleştirme özelliği kullanarak farklı nesneler oluşturacağız. Nesneleri farklı yönlerde de döndüreceğiz. Peki bunun için hangi özelliği ve hangi fonksiyonları kullanacağız? Nesnelerimizi döndürürken arkadaşlar nesnelerin transform.rotate özellikleri kullanılır. 3 tane parametre alıyor. X, Y ve Z parametreleri. Biliyorsunuz 3 boyutlu düzlemde 3 tane yönümüz var. Sizin bu yönde gireceğiniz X yönünde mesela 90 girdiğinizde X yönünde 90 derecelik bir dönme gerçekleştirmiş olursunuz. Şimdi gelin Unity programımızı başlatarak bu işi nasıl yaptığımıza beraber bakalım. Unity programımı başlatıyorum. Şimdi yeni uygulama. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bir küp istedim. Küp nesnem seçiliyken Inspector paneline baktığımda küpümün X, Y ve Z düzleminde scale özelliklerini değiştirerek boyutunu değiştirebileceğimi daha önceki uygulamalarda yapmıştım. Şimdi X düzleminde değil de yukarı doğru Y düzleminde 5 birim büyüsün dediğimde bakın 51 yazmış oldum. 5 birimlik bir yüksekliğe ulaştırmış oldum. Tekrar bir küp oluşturayım. Evet. Şimdi bu küpümü yeşilden tuttum. Yukarı doğru sürükledim. Yani Y düzleminde sürüklemiş oldum. X kısmına bu sefer 3 yazıyorum. 4 yazayım. Evet. Bakın T harfini elde etmiş oldum. Şimdi aşağıdakini tutup yukarıdakinin üstüne bıraktım. Böylelikle her ikisi tek bir şekil haline geldi. Bakın biraz önce bahsettiğim rotation kısmı burada. X bölümüne 90 yazdığımda bakın X'i 90 derece döndürmüş oldu.
360 yazalım. Evet, aynı yerine geri dönmüş oldu. 180 yazdığımızda 180 derece döndü. Yine 5 gibi değerler yazdığınızda ya da 10 gibi değerler yazdığınızda o kadar derece döndürmüş oluyorsunuz. Şu an bu şekilde bıraktım. Şimdi arkadaşlar, bu iki nesneyi biz bir arada yapmış olduk. Şu anda bu nesnelerimizden üsttekini, evet üsttekini hareket ettirdiğimizde aşağıdaki de ona göre hareket ediyor. Bu özelliği kullanarak üsttekini döndürdüğüm zaman ona bağlı olan aşağıdaki nesnem de onunla beraber dönmüş olacak. Proje panelime geçtim. Oluşturduğum T harfine renk vermek istiyorum. Create Material dedim ve Inspector paneline geçip bir renk verdim. Evet, seçememişim. Şimdi seçtim. Şimdi küpün üstüne bıraktım. Aşağıdakini de bırakayım. Böylelikle T harfimi renklendirmiş oldum. Proje paneline sağ tıkladım. Create C# Script dedim. Şimdi buraya T döndür diyorum. Bu kodun küpün kodu olduğunu göstermek için de küpün üzerine bıraktım. Şimdi küpe tıklayıp Inspector paneline baktığımda aşağıda evet T döndür scriptimi de görmüş oldum. Şimdi proje paneline geldim. T döndüre çift tıkladım. Kodlarımı yazmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi küpün içinde olduğumuz için transform dediğimizde ve rotate transform komponentinin rotate özelliğine ulaşmış oldum. Şimdi buradaki x, Y ve Z değerlerine ulaşacağım. Şimdi arkadaşlar, burada eğer bu 3 parametre bir değişkenle ifade edilecek olsaydı ne olurdu diye düşünüyorum. Ayrı ayrı elbette ki değişken ismi verebilirsiniz. Bunun için Unity bize vektör 3 nesnesini hazırlamış. Böylelikle bakın, burada x'ten 1 diyorum, y'ye 0, z'ye 0 diyorum. Evet. Böylelikle rotate'in içerisine bir vektör değeri aktarmış oldum. Update fonksiyonum sürekli sürekli çalışacak ve sonuçta benim nesnem x düzleminde birer derece birer derece hareket etmiş olacak. Bu haliyle gelin bir çalıştıralım. Evet. Bakın, x düzleminde dönmesini sağlamış oldum. Şimdi x düzleminde değil de y düzleminde dönsün istiyorum. Kaydettim. Çalıştırdığımda Y düzleminde döndüğünü görüyoruz. Şimdi tüm düzlemlerde birer derece hareket etsin isteyeceğim. Evet, çalıştırdığımda bakın her yönde dönmeyi sağlamış oldum. Evet, bunun yanında bir şey daha deneyelim istiyorum. 3D Object'ten Safir nesnesini oluşturdum. Bakın. Şimdi buna da renk vermek istiyorum. Tuttum, sürükledim, safirin üstünde bıraktım. Eğer safiri de küpün içine bırakırsak ve döndürme işlemini gerçekleştirirsek safir de etrafında dönüyormuş hissini verdi. Evet arkadaşlar. Uygulamamız bu kadardı. Bu uygulamamızla nesnemizi döndürme işlemini nasıl yapacağımızı gördük. Bakın, istediğimiz düzlemde onu döndürebildik.
Bu dönme hızını isterseniz belirleyebiliriz. Bakın şuraya float hız diyeyim. Hemen hıza ilk değer olarak da 5 değerini verelim. Şimdi her dönme işleminde bunlar bir de 5 ile çarpılsın istesek bakalım hızı değişecek mi? Kaydettim. Evet, çalıştırdım. Evet, bakın çok daha hızlı bir dönme işlemi gerçekleşmiş oldu bir öncekine göre. İsterseniz bir de 10 yapıp deneyelim. Farkı daha bariz görmüş oluruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü uygulamamız buydu. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere.